Dadişi noderi miğunan? Hayde! Keyseli, keyseli.
Buyurun, gelin peşimizden.
300 yıllık bir sevgili Hasan Helimişi'nin şarkısı. Tam 28 dörtlük. Hopalılara bazı öğütleri ve sözleri var. Önerileri var diyelim. O çok inandığı komünizm idealinin peşinden Sovyetlere gitmişti. Hasretiyle yaşadığı Orta Hopa'yı terk ederek. Xopurepes diyor. Hey Hopalılar. Bizim kültürün, bizim hayatımızın ocağı Hopa'da kurulmuştu. Kalbim, nefesim Hopa'da atıyordu. Gittim ama gidemedim. Kalbimin yarısı orada kaldı diyor şarkıda. Çocukluğumda annem beşiğimi orada salladı diyor. Ontseli, belki Lazca bilenler duymuştur. Mesele burada hangi dilin aracılık ettiği değil, aslında ne söylemeye çalıştığı. Çocukluğumda burada sallamıştı annem beşiğimi diyor. Ne yapayım, ne edeyim, nereye gideyim? Kime diyor sesleneyim? Kimi Hopalılar beni şarkı öldükten sonra hatırlayacak. Kimi Hopalılar beni deli diye hatırlayacak. Kimi Hopalılar beni kvança diye bir kelime diyor. Herhalde işe yaramaz bir şey. Orta Hopa'da kendi maceramın bir parçasında bu müzenin önünde, eski bir yapının önünde onu anmadan bir şey söyleyemezdim hayata. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu çemberi tamamlama ihtiyacımız var. Şu canım kapının galiba tek sorunu sarı siyah balonları. Haydi beraber bir çemberi devam edelim. Ah, bir pencerenin altı. Bir pencerenin altında duralım böyle. Böyle biraz duralım. Aşk kelimesinden bahsedelim biraz. Biliyor musunuz, bütün yerli dillerde aşk ve sevginin iki tane kelimesi yok. Bir tane kelimesi var. Yani aslında muhtemelen doğayla iç içe yaşayan topluluklar aşkla seviyordu.
Sadece birbirini değil, dağları, dereleri, ortanca çiçeklerini. Kim bilir bu pencereden, o zaman o pencere değildi muhtemelen, ne aşk şarkıları geçmiştir, değil mi? Belki biraz Heyamo geçmiştir. Tıpkı Sarp sınır kapısında cenaze ve düğün haberlerini vermek için insanların mırıldandığı Heyamo. Mırıldanmak ister misiniz? Hey yamo, yamo, hemo, hey yamo, hey yamo, li, hey yamo, hey yamo, yamo, hemo, hey yamo, hey yamo, li, hey yamo. Çok güzelsiniz. Tıpkı bu ev, bu doğa, bu şehir gibi. Haydi buyurun devam edelim. Ben direkt şarkıyla mı gireceğim? Ha? Buyurun çembere. Güzel hediyeler. Haydi çemberin içine buyurun. Haydi. Haydi. Çocuklar çemberin içine gelsin. Çok güzel. Haydi bakalım. Çocuk çemberi olsun bakalım burada. Haydi çember yapalım. Bak dansçı abimiz eşlik açtı. Bravo. Bu dağlara gelmamın, ben onun canani. İki sebebi vardır, hani sevdum hani.
Biri de nazlı yardır, hani sevdum hani.
Bu dağların çimeni, ben onun canani. Çürümedi mi kardan, hani sevdum hani.
Çürümedi mi kardan, hani sevdum hani.
Ne haber var sevduğum, ben onun canani. Verane yaylalardan, hani sevdum hani.
Verane yaylalardan, hani sevdum Hani?
Bu dağlara gelmemin sebepleri devam etsin istiyorum. Bu dağların büyüleri, bu dağların ağaçları, ormanları, kuşları, kurtları, domuzları, ayıları, onlarla birlikte, onların varlığını fark ederek devam etsin istiyorum. Bu dağlara gelmemin sebepleri devam etsin istiyorum. Bu dağlara, bu dağlara maden yapmalarını istemiyorum. Fırtına şenge bulur, fırtına şenge bulur, mena momçime bulur, mena momçime bulur.
Fırtına şenge bulur, fırtına şenge bulur, mena momçime bulur, mena momçime bulur.
E bozos kanişeni, e bozos kanişeni, pandaç veri govulur, pandaç veri govulur.
E bozos kanişeni, e bozos kanişeni, pandaç veri govulur, pandaç veri govulur.
Rakanis mot geladgir, rakanis mot geladgir, lincişi pala pala, lincişi pala pala.
Rakanis mot geladgir, rakanis mot geladgir, lincişi pala pala, lincişi pala pala.
Motrimende giyona, motrimende mulun aç kimi kala, mulun aç kimi kala.
giyona, Motrimende giyona, motrimende giyona, mulun aç kimi kala, mulun aç kimi kala.
Fırtına Deresi'nden bahsediyor şarkıda. Bırakma yar. Aferin delikanlı. Diyor ki Fırtına Deresi ve bence bütün dereler. Akmak istiyorum. Akmak istiyorum. İçimdeki balıklar, alabalıklar, taşlar, kuşlar, börtü böcek. Her kim besleniyorsa benden. Siz de olabilir ey insanlar. Vaktinde ve zamanında paylaşırsanız balıklarımı, atalarınız ve dedeleriniz gibi size de akmak istiyorum. Fırtına Deresi ve Kaçkar Dağları'nın şu canım denizi besleyen bütün dereleri akmak istiyor. Akmak istiyor.
Hemşin yaylalarına,
Hemşin yaylalarına
gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan?
Gidilir mi karadan, oy gidilir mi
Üç yürü sağa.
Hemşin yaylalarına,
Üç de sola.
Hemşin yaylalarına gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan? Gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan?
Artık kavuştur bizi,
Artık kavuştur bizi yeri göğü yaradan, oy yeri göğü yaradan. Yeri göğü yaradan, oy yeri göğü yaradan.
Aferin delikanlı. Bırakma ayaz. Aferin, aferin. Aferin, aferin. Ayak sesi. Ayak sesi. Ayak sesi. Bırakma beraber. Hemşin yaylalarına,
Hemşin yaylalarına
yattım uyuyamadım, oy yattım uyuyamadım.
Yattım uyuyamadım, oy yattım uyuyamadım.
Özledim sevduğumu,
Özledim sevduğumu,
daha dayanamadım, oy daha dayanamadım.
Daha dayanamadım, oy daha dayanamadım.
Hemşin yaylalarına,
Hemşin yaylalarına
gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan?
Gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan?
Artık kavuştur bizi,
Artık kavuştur bizi
yeri göğü yaradan, oy yeri göğü yaradan.
Yeri göğü yaradan, oy yeri göğü yaradan.
Dikkat et. Gitme gel bana, foradır fora. Bir sağa, bir de sola. Bir sağa, bir de sola.
Ben Refika Kadıoğlu. Bir grup mutlu insanın çocuklarından biriyim. Annem burada. Teşekkür ederim burada olduğu için. Yaklaşık 25 yıldır Doğu Karadeniz'de bütün halklara eşit mesafede, kendi kulağımda daha fazla olduğu için Lazca aracılığıyla ekolojiye, doğaya, dereye, kuşa, taşa bakmayı öğrendim. Öğrenmeye devam ediyorum. Aradığım bütün bilgilerin bu topraklarda yaşamış kadim halklarda olduğunu bana bu topraklar öğretti.
Avrupalarda filanca eurolar verip edindiğimiz ekoloji kitapları bizi biraz oyalamış. Gola Kültür Sanat ve Ekoloji Derneği diye bir dernek kurduk. Dernek 18 yaşında. Ama hala biz bir sivil toplumlaşamadık. Kalbimiz burada atıyor çünkü. Kim daha iyisini yapacaksa müsaade etmek istiyoruz. Birlikte hareket etmenin, bu çemberde el ele olmanın önemini hatırlatmak. Dansçı arkadaşlarım Levent Soy. Ayağı bırakma delikanlı. Alkışlarken bunlar hep test. Aferin, aferin. Yine dans sanatçısı arkadaşım Zilan Kaki. Ve aralarda bütün şarkılara vaktinde zamanında eşlik eden Gola Derneği'nin gizli müzisyenleri var. Hopa Belediyesi'ne bir müzisyeni, bir sanatçıyı kültür müdürü yapan Şafak Murat Şahin özelinde bütün değişimleri kurgulayan sevgili Hopa Belediye Başkanı, annesi babası arkadaşım olan Utku Cihan'a hepinize çok teşekkür ediyorum. Bırakın ayak sesi. Şimdi Hemşin yaylalarında da yaylalar konuşur sanki. Bir tutuşun bakalım. Biraz yanaşalım bakalım şöyle. Biraz yanaşalım. Acaba bize dağlar, bulutlar, kuşlar, rüzgar, üzerine bakıp kesip geçip hiç düşünmediğimiz şu taş parçası bir şey söyler mi? Bence söyleyebilir. Biraz dinleyelim bakalım. Onlarla veda edelim bu çembere. Aferin delikanlı. Aferin, aferin. Gidum çarımlarımı canani.
Hani sevdum hani.
Al oyna yavaş yavaş. Yaylan beraber.
Beraber beraber.
Benim sesim sizi geçti galiba. Peki. En çok, en çok ihtiyacımız olduğu yerden el ele çemberin içinde gözlerimize bakıp birbirimizi duyup birbirimize dokunarak beş duyu organımızı yani aklımızı bütün sistemden geri alarak beraber beraber. Beraber beraber. Beraber beraber. Beraber beraber. Benim ile beraber. Beraber beraber.
Ile beraber.
Borçka Belediyesi.
Beraber, beraber.
Biz Demir Elma Festivali yapıyoruz Borçka'da.
Keyfi beraber. Oy, oy, hey, hey.
Dernek. Yakında uğrayacağım. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada?
Belediyenin teknik memuru, her işi. İtfaiye çalışıyorum şu an.
Ha.
Su işini, altyapı işini biliyorum. İtfaiyeye geçtim.